Bu kabinlerde şu anda bütün yeşillik ürün grupları, mikrofilizler, tıbbi bitkilerden bazıları ve çilek yetiştiriciliği rahatlıkla yapılıyor. Bizim Ar-Ge alanımız 30 metrekare kadar bir yer ve burada bitki çeşidine bağlı olarak 1800 ila 2600 adet arasında bitki yetiştiriciliği yapabiliyoruz. Sistem avantaj olarak kapalı ve kontrollü bir alan olduğu için bizi iklimsel faktörlerden, zararlı ve kimyasal etkilerinden uzak bir yetiştiricilik için rahatlatıyor. Açık tarla yetiştiriciliğine göre minimum 3 kat daha fazla burada mahsul yetiştiriciliği yapabiliyoruz. Kullanılan özel led ışıklar var. Bu led ışıklarla bitki ihtiyacını, güneşlenme süresini kademeli olarak arttırabiliyoruz. Bu da bize hasatta erkencilik sağlıyor. Teknolojiye Ar-Ge'sel veriler sunmaya çalışıyoruz.